Abi Trabzon'a giderken Çorum'da karşılaştığın kamyoncu abinin hikayesini bir anlatsana.
He anlatayım kardeşim. Bizim Halil'le, kamyoncu Halil var ya bizim.
Ha, Gümüşhane'de.
Gümüşhane'yle. Onunla o Trabzon'a gidecekmiş. Ben de o zaman boştayım, dedi ki Emmoğlu dedi gel beraber gidek gerek bana muavinlik yap dedi. Yola çıktık biz bundan. Çorum'da mola verdi. Yemek yiyeceğiz orada. Girdik içeriye, bir abi var orada. O da geldi bizim masaya oturdu. Yemeğimizi falan yedik, adam başından geçen bir mevzuyu anlattı. Dedi ki bir gün dedi ben babamla dedi yola gidiyorum dedi. Benzinliğe dedi mazotu aldım dedi. Yola düştüm dedi. Aradan dedi, ara yoldan dedi bir tanesi bir kartal dedi bir fırladı dedi, arkadan bir çaktım dedi. Şöyle iki tur attı dedi, durdu yolun ortada dedi. Bu ara şöyle yaptı, ayağı bir kalktı şöyle, bana bir bak kardeş dedi, ben az mıyım dedi. Şöyle baktım, maşallahım var abi dedi. Ben de dedi bir seksen yedi boy var dedi. İyi de abi ben ne yapabilirim dedi. <laughs> Sen de Allah bağışlasın, sende bir seksen yedi boy var ama ben ne yapabilirim yani.
Allah bağışlasın.
Kardeş dedi, kamyondan aşağı atladım dedi, adamın yanına koştum dedi. Adamın anlatmak istediği orada başkaymış aslında, ben az mıyım diyor ya. Arabadan ne çıkacağından habersiz.
Yani.
Kapıyı açtım şöyle diyor, lan diyor adamı tuttum diyor, bir çektim diyor. Lan bir daha çektim adamı diyor kardeş, bir çıktı ki diyor arabadan diyor. İnsan değil ayı indi diyor. <laughs> Adamı diyor göbeğine geliyor diyor. Kafayı bir kaldırdım şöyle diyor. Hayırdır lan demiş biliyor musun? Böh etti diyor. Bir çaktı oradan aşağı bana diyor. Ulan kardeşim diyor, o diyor hani anasını arayan civcivler olur ya diyor. Sağa sola diyor bir bocaladım diyor. O ara diyor kamyonu yolunu tutturdum diyor. Koltuğun altında diyor sallama var diyor. Aklıma o geldi diyor. Demiş ki hani bunu vurayım düşüreyim bunu demiş. Ben kamyona doğru döndüm diyor. Baktım babam geliyor diyor. Elinde levyeyle diyor. Baba gitme dedim diyor. Babasına. Ben o ara diyor babam diyor böyle geçti. Ben böyle geçtim diyor. Ben o şeyi açtım.